Etkileyici değil mi? <laughs>
Abi. Selamlar arkadaşlar. Şey olan bugün ise lan lan lan. Ne oluyor oğlum burada? Kardeş ne yapıyorsun? Niye flash attın? Manyak. <laughs> Videoya giremedim, adam ölüyor. Selamlar, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Çekiliş yapalım demiştim. Çekilişte şey demişsiniz galiba. Bu 12.800 LP değil de işte 3600 dağıt daha fazla kişi alsın demişsiniz. Sonra 8 tane 3620 LP dağıtalım bu ay. Çekilişin linkini açıklama kısmında bir de yorumlara yazarız yine. 24 gün falan sürecek galiba. Tam hesaplamadım. Böyle rastgele gününü şey yaptım. Bir ay değil de biraz daha kısa tabii. Bir hafta daha kısa. Karşımda Kassadin var. Kassadin ben diyor rastgele tıkladım. Mes bu geldi diyor. Kassadin troll mü değil mi anlamış değilim. Galiba değil. Bilmiyorum falan diye ama bence dalga geçiyor. Twisted Fate oynayacağız. Normal Twisted Fate oynamayacağız. Koşan Twisted Fate oynayacağız. Yani var ya böyle biri koşacak şampiyon at gibi at at. At gibi koşacak abi. TF biliyorsunuz zaten Q skill'i kart fıçıtıyor. W skill'i kartların şeyini. Lan oğlum tüh. Artık neyse sıkıntı yok, atalım. Twisted Fate'in olayı şu kartları abi. Mavi kart bufflandı. Daha fazla vuruyor ama karşımda Kassadin var. Tabii Kassadin bir yerden sonra bayağı sıkıntı bana. Bir yana sürekli kart atıyorum. Kassadin sıkıntı şampiyon. Değişik ürün girdim. Koşmak için değişik ürün girdim. Çalıştıracağım ürünü. Daha şu an çalıştıramadık. Yavaş yavaş çalıştıracağım abi. Niye ping diyor sürekli? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var ya? Allah Allah. Adam yukarıda ne ilerlesin? TP diyor bana manyak çocuk. Kankacım olsun, adam yukarıda olsun. Yok lan millet. Deli gibi kafama ping atıyorlar oğlum. Oyun oynayamazsınız ha. Komple mutelemek lazım bunları. O düz vuruşu atabildik mi bilmiyorum. Atamamışız. Teleportu var. Diyorsun yesem. Sonra vursam ölür mü? Potu var. Kasen hasar yemiyor ya. Salak çara hasar yemiyor. Birebir de çok güçlü.
Kötü attık Q'yu. Neyse en azından base atacak. Ben de şurada base atayım. Bir kötü attım ya. Çok dikkatim dağıldı oğlum ya. Red'e girmesi lazım. Bizimkine koşup öyle gelmem lazım. Map kontrol yok diyor. Sen bu Lee Sin buradayken benim topa gidip yardım etmem gerekiyormuş. Neden abi? Ben düz vursaydım iyiydi ya. Da Kassadin vuruyor yani. Tırsıyorum abi. Şampiyon cidden vuruyor. Geliyorum abi. Geliyorum. Geliyorum. Map kontrolüm var bak. Gördün mü? Bak gördün mü? Map kontrolüm var bak. Onu ölme Lee Sin. Map kontrolüm yok diyor adam. Var yani. Map kontrolüm niye olmasın abi? Görüyoruz. Ama yani şampiyon yani teleport olmuyor. Bir ikincisi de adam yakınken gitmem lazım. Yani tek başıma koşup bir şey değiştiremem ben. Takım arkadaşım oradayken gidip yardım etmem lazım benim mantıken. İşte gördüm bunu, koşuyorum abi, anladınız mı? Kaçamaz benden. Bot aldım, kaçamaz abi. Bot aldım, kaçamaz. Sakin abi. Kafama 50 tane ping atıyorsunuz. Pinglerinizi muteliyorum. Cidden kafam şişti ya. Ne kadar çok ping atıyor. Zınk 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 zınk. Yani şöyle bir olay var arkadaşlar. Eğer jungle buradaysa, rakip jungle buradaysa sakın koşmayın. Yani top lane'iniz Teemo yardım istiyorsa da koşmayın. Ölürsünüz ondan sonra. Çok geri düşersiniz yani. Karşı mid'i takip edin siz. Karşı mid'in farm alışını, karşı mid'i takip edin. Buradan koşup sağa sola sürekli gezerseniz early game'de farm almadan çok geri düşersiniz. O yüzden yapacağınız tek şey karşı mid'i takip etmek olsun. Karşı mid nereye gidiyor, ne yapıyor onu takip edin sürekli abi. Önemli olan karşı mid'i takip etmek. Tabi ulti atsak kesiyoruz mu onu düşünüyorum şu an. Bunu kesemez, gel. Tertemiz. Tertemiz Mastery var orada. Benim manam bitti abi. Ben mana atacağım. Geliyorum abi. Lee Sin gördüm bak, görüyorum kankacım. Yine gördüm. <laughs> Gördüm kankam bak. Koşuyorum. Gördüm ve koşuyorum. Kaç koşuyoruz abi? 437 koşuyoruz. 437. Selamünaleyküm kankam. Yani abi. <laughs> Aa, aa. Kanka bu oyunu oynuyorsan ya. Harbi oynuyorsun ya. <laughs> Harbi oynuyorsan bu oyunu kankam. Neyse canın sağ olsun. Olabilir. Olabilir böyle şeyler. Abartmayacağız. Sakin olacağız. Kasenin altı olup beni kesebilir. Ama kesmek istiyorum onu. Ama çok can almış, canı gitmiyor benim. Kesebilir miyim lan? Bir yetişeyim lan.
Yemedik ya. Asil nerede lan orada? Aman diyeyim bak listen. Bak yokum orada, yetişemem kanka. Aman diyeyim yokum orada. Sakin oyna biraz. Yetişemem buraya. Botu aldım. Yani Kassadin'den nasıl hızlı koşamıyorum lan? Neyse gidelim. Luden alacağım ya. Neden Luden derseniz abi Luden de çok hızlı lane itiyor. Çok hızlı lane itiyor ve mana bakımından early game'de de iyi oluyor. Luden hoşuma gidiyor TP'de benim hasar bakımından. Ya rakip takımda Malphite artı Kassadin yani benim için çok kötü pickler. İnanılmaz kötü pickler. Artı kim var? Artı Lux. İşte koşarken kafamı sallatabilir. Adam R atıp beni kesebilir. Canı gitmiyor. Kassadin AP şampiyonu karşı güçlü. Yetenek istemeyen güçlü şampiyonlardan birisi yani. Cidden çok sıkıntı bir şampiyon. Görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyor adam. Sadece Q'ya basıyor, skill'lere basıyor. Vuramıyorsunuz ve vuruyor da yani. O yüzden dikkat etmemiz lazım Kassadin'e karşı. Roam atacağız. Bunu salacağım. Farm olacak. Ben de roam atacağım. Yoksa bu adamı kesemem. Altı olunca hele atlasa kesiyor beni çok rahat. Yani hiç efor sarf etmesi gerek yok abi. İki tane skill'e vursa ölüyorum ben. Ama Rudolf almak lazım ama takıma güveniyorum abi. Tertemiz. Tertemiz kill abi. Abi sen ya ben böyle support ya canlı yerim be. Harbi diyorum canlı yerim senin çocuk. Ne kadar tatlısın sen ya. Hemen takip etti Blue'yu, Mulu'yu, Master Yi'yi. Hemen ya. Yerim öyle support'u ben. Adamsın lan sen çocuk. Süpersin ya. Burada takip etti, ben de buraya takip ediyorum abi. O Lux'a yakalarım bu arada. Hem de nasıl yakalayamıyorum ben bu adamı? İşte bundan bahsediyorum. Aa, sinirim bozuldu. <laughs> Abi ne yakalayamıyorum kimseyi ben. Botu yok bu adamların. Varmış botu. Mesela 423 koşuyoruz ama hasar atınca tabii düşüyor bu hız. Bunun olayı ilk baş yakalarken ilk baş rahat yakalıyoruz. Ondan sonrası tabii yavaşlıyoruz. Sıkıntı oluyor. Ama sıkıntı yok. Late game'e doğru daha da itemlerle hızlanacağız. Yani hızlanmak önemli burada. Hızlanıp kule alacağız ama Kassadin varken geliyorum abi. Geliyorum abi, geliyorum. Acımam, o adamı keselim sürekli. Adam atlayıp gitmiş. Keser misiniz abi?
Ne yapıyor bu çocuk? Allah aşkına ne yapıyorsun kankam? Kankam ne yapıyorsun? Amaç ne yani? Cidden amaç ne ya? Manyak mıdır nedir ya? Herif manyak çıktı abi. Amaçsız. Ben şurada itelim daha hızlıca. Bir de şu videoları beğenin arkadaşlar ya. İstediğiniz zaman 10.000 15.000 beğeni atabiliyorsunuz ama niye atmıyorsunuz anlamıyorum ki. Durdurup bir beğeni atsanız, emeklerimizin karşılığını alsak çok tatlı olur be. Şurada artık plate alayım abi. Twisted Fate oynuyoruz. Sürekli Ram derdindeyiz. Kasa'nın öldüğü gibi dop geri TP 60 geliyor. Şeyleri de Q'lar çok kötü atıyorum ya nedense. İyi vurdum çocuğa. Yarı can attık neredeyse ama ölmez ya. Ölmez, ölmez. Topa ulti atabiliriz. Bota ulti atıp o Lux'tan o Blue'yu almak istiyorum abi. Çok bilendim çocuğa. Acayip bilendim. Öldürmeyin o çocuğu. Benim. Ben plate alıp bot lane'e dive atacağım ama atamayacağım. Teemo'nun mantarı var. Şöyle itin lan. Efe tek attım mı? Oha oha. Oha tam kanka gelmedim ben. Yok kanka ben yokum. Kanka gank atmadım. Gank atmadım kardeşim. Lan Lux'ı kesecektim. Kai'Sa geldi. <laughs> Ayağıma da iyi oturdu hergele. Allah belanı vermiyor. Bu ne oğlum ya? Aman aha. Go go go. Atrey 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 adamsın adamsın adamsın. Abi şu Pyke benimle oynasın ya. Boş ver Lee Sin'i oğlum. Pyke çok güzel oynuyor. Lee Sin sen gelme kanka mid'e. Pyke'la oynayayım ben bu oyunu ya. Adam ne oynuyor be usta. Adam her yanında bulunduğumda 2 kill aldık. Asist alıyorum ama kill gold'u geliyor. Bir kuleye de aldık. Adamsın. Adamsın. Hadi gidelim bot lane'e gidelim. Gel olan bot lane'e gidelim çocuk. Aha blue var. Şu blue'yu alıp koşup Lux'a dive atıp ölmem lazım ki Lux'a blue verip sonra kesmeye çalışıp bir de öleyim. <laughs> İki kere öldüm ya. Oğlum at gibi koşuyorum bak. Adam flash attı. Çıkamıyor buradan. Go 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 go. At gibi koşuyorum. Hala at gibi koşuyorum. Oğlum. Ya Lux bir git ya. Ha, öldü sonunda. Lux harbi kanser abi. Flash. Zhonya. Her şeye bastı adam. Buraya bir yardım ya. 487 koşuyorum. 487 koşuyorum abi. Şuraya çek, şuraya, şuraya, şuraya çek.
Lirayı aldık mı lan? Almışız çok. Tamam ben base atayım abi. Bir base atalım. Topa ulti atabiliriz. Yani abi Twisted Fate nehirde koşmasına bakın abi. Daha dur yeni başlıyoruz bir de. Lan şey bitiyor. Diş puan bitiyor. Abi çok kötüler ya. Herkes ne flameliyor ya. Koşup koşup ölüp ölüp birbirlerini flameliyorlar abi. Bir tane düzgün oynayan olsa da flamelemese. Nasıl koşuyorlar birbirlerine be? 479 koşuyoruz arkadaşlar şu an. 479. Selamünaleyküm kankam, ağzının içine girip vurabilir miyim? Sen bir gel ya. Sen yemin ediyorum var ya, adam sinir hastası edersin çocuk. Yok, koşup yakalayacağım. Help me. Help me. Kart atarsam tamam, güzel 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 güzel. Abi flash attım ve kaldım. 479 koşuyoruz şu anda. At gibiyiz. At at. Beygir gibi koşuyoruz hacı. Beygir. Nehire gelince zaten iyice artıyor hızımız. Blue alsam mıydık ya? 493. Neredeyse 500 koşuyoruz. Ya kimse kaçamaz şu an benden abi. Bir de bombardıman alırsam. Şimdi bir tane eşya alacağım. Ondan sonra onun üstüne bombardıman alacağım abi. 520 falan koşacağız. Bu çocuğa tek atar. Dur lan. McCartney'e seçtim ki adam uzak bana. Görmüyorsun ki. Bizi görmüyor ki. <laughs> Bizi görmüyorsun kankacığım, geçmiş olsun. Oha diye hack. <laughs> Ay. Tek atamazdım normalde ama Allah razı olsun şeyden. Şu kartı çekip gideceğim de Kayısa yatmayalım. Oğuzhan Ayban. Kankacığım banlandın. Hop. Ne vurdu lan Yıldırım? Tamam. Şöyle atsam yer misin? Vallahi yer misin kankacığım be. Allah yer misin? Güzel. Buraya vurdu biraz. Ama bir şey alamadı. Plate yok çünkü. Duck olmuş. Kaç. Şuraya da vuralım abi. Bombardıman alacağım kesinlikle. Koşacağım uzaktan standı koyacağım. Takıma kestireceğim adamları. Bir base atalım. Çok da riske girmeyelim. Neredeyse 500 koşuyoruz arkadaşlar. 500. Daha mecaisi var bunun. Mecai almadım. Keşke mecai alsaydım ya. Ama mecai almaktan korkuyorum çünkü Malphite artık Kassadin, Lux. Adamlar osursa tek yiyorum lan. Nefes alsalar ölüyorum. O kadar güçler ki. Tam tırsıyor. Lux'a bir ulti koyacağım. Harcadı ya hemen hemen anında. Hacım ölür müsün? Teşekkür ederim. Sen attığı gibi milyonlara direkt adam ultiyi koydum. Bana gelenler var gibi ama Pyke hemen yollarını kesti. Oğlum Pyke çok iyi ya. Ha ne yaptın lan? Manyak çocuk. Oy oğlum sen neymişsin? Abi Pyke acayip bir şey ya. İnsan değilsin sen ya. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Daha ulti. Abi salla ulti atsın adam o kadar yakaladı ya. Otopiklermiş diyor. Bence Kassadin evet bilmiyor şampiyonu ya. Tuşlara basıyor ama ölmedi. Bakalım. Hem alabiliyorum şu an. Şu an nehirdeki hızımız an itibariyle 500 oldu mu? 506 oldu. 506 koşuyoruz abi. Yani Ejderha Baron tarafında ileri ileri geri yaparak sürekli Q'ları dürtebilir. Çok rahat yakalayabilirim. Yani bayağı büyük avantaj sağlıyor bana şu anda. Şuraya bir bombardıman koyup şuraya da bir tane Mejai koysam var ya, yani 550-560 falan koşarım. Şu an direkt 500 koşuyorum zaten. Beni keser lan bu çocuk. Tamam, Ignite öldü. Ignite öldü. Skin yok hacı. <laughs> Ölebiliriz. Tam tırsmıyor değil. Lux'ı bir anda yakalamam yok mu peki burada? Evet bakın gördünüz mü abi? Ama kaçamadı. Hadi. Tüh be. Ulan be. Bekledim onu. Çok hızlı koşuyorsunuz bir anda. Bakmadım hızıma ama kaç hız veriyor? %3 hareket hızı. Yüzdesi şu an bayağı veriyor lan. Geri denemek lazım. Şu nehre gidip skill atıp denemek lazım. Kaç koşuyoruz? Ya? Şu an 519. Oğlum bayağı iyi lan. Çok iyi oğlum lan. Deli gibi bir şeysiniz ya. Sürekli böyle at gibi, yani Master Yi'nin ulti açmış hali gibi koşabiliyorsunuz. Yani çatışma dışında iyi, içinde iyi. Şu an 484 çatışma içi hızım var. Şu an mesela 552 koşuyoruz. Şey alınca, hız alınca 519. Bir basalım abi. Basalım, merak ettim kaç koşacağım. Ya bunu alsak bir de bombardıman alsak buraya büyük nüfusu ya da Rabadon alırız. Ben büyük ihtimalle Rabadon çekerdim. Rakip takıma göre yani Rabadon bayağı iyi olurdu. Ne alırdık? Yani 5, şu an kaç? 519 mu? 530 falan koşuyorduk. Bir de şu 13-14 sekte merak ediyorum kaç koşacak. 536 koşuyor abi. Güzel. Yani kimse kaçamaz. Yani adamlar zaten şu an 375 falan koşuyor. Ben 100 speed daha fazlayım. Yani sanki onların botu yokmuş da benim botum varmış gibi hareket ediyorum şu anda. Lux'ı bir yine kafamıza Lux'tan. Bak şu Lux var ya. Yemin ediyorum adam sinir hastası eder ya. Sal beni Lux. Sal beni Lux. Adam vallahi yakaladı bizi. Yattan aşağı dedi. Yattık aşağıya. Bombardıman alacağım. Neden alacağım abi? Kassadin var. Malphite var. Uzaktan vurmak istiyorum. Yaklaşmak istemiyorum. Ama rakip takım büyük ihtimalle kaybedecek. Ya bu TF build'inde olay tamamen mobilite abi. Yani hasarınız düşük kalıyor ama takım oyunu ön planda. Yani sürekli roam atıyorsunuz. Bota topa, bota topa, bota topa, mid farm, bota topa, sürekli roam. İzliyorsunuz, takıma maç kazandırıyorsunuz. Mid farm itiyorsunuz, roam atıyorsunuz. Zaten hızlı itiyor farmı, fark ettiyseniz bu build'leri. Yani şunu alıp bir de Rabadon çıkarsak bombardıman topunun üstüne. Yani hem vuruyor hem de çok hızlı abi, inanılmaz hızlı oluyor. Ama tutabilecek güçleri bile yok adamların. Yok yok ediyor. Takır takır. Aha. Malphite çok güçlü ya. Bakar mısınız abi? Sadece bir tane Rodof almış. Hasara bak. Q atıp kill alacak şimdi. Atamadı. <laughs> Atamadı herif. Geliyorum abi. Bastım koşuyorum. 526 koşuyor baba. Geliyorum abi. Bura bende.
Yat aşağı sen diyeceğim de ölmüyor ki herif abi. Ölmüyor ki herif abi. Yatın lan artık. Ölün lan artık. Ölmüyor herif ya. Abi şu Lux beni tilt edecek ya. Yani bu build'de tamamen Roma'daydı bu build. Mid'i kazanmasanız bile botu topu kazandırıp oyunu onlara taşıttırıyorsunuz bu build'de. Hasarınıza kötü olmuyor. İyi bir hasarınız oluyor. Çekiliş linkini açıklama yorumlarına bırakacağım. Katılmayı unutmayın. Hepinize bol şans diyorum. Video için teşekkürler. Facebook yayınlarına gelebilirsiniz. Bir de Facebook'ta sayfaya mesaj atıp cevap alabilirsiniz. Yani Instagram'dan, YouTube'dan yazıyorsunuz. Çok fazla mesaj var. Yani bakarsanız inanılmaz fazla mesaj var. Yetişemiyorum. Ama Facebook'ta sorularınızı yetişmeye çalışacağım bilgisayardan hızlı hızlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni abone unutmayın diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.